Savaş tamamen hileye dayalıdır. Yıllar boyunca Batı'nın riyakarlığı dünyayı savaş alanına çevirdi. Kardeşlerimiz ve evlatlarımız kendi kanlarını dökerken yozlaşmışlar sadece konuşuyor. Unutma, Rusça yok. Fakat hilekarlığın ucu iki tarafa da dokunur.
Rus yetkililer saldırıların Amerikan C I A ajanları tarafından yapıldığını iddia ediyor.
Yalan ne kadar büyük olursa insanlar o kadar çok inanacaktır. Ve eğer bir ulus intikam için yanıp tutuşuyorsa bu yalan kontrol edilemeyen bir yangın gibi yayılır.
Kahrolası savaş uçakları nerede kaldı?
Bu yangın yoluna çıkan her şeyi yakıp kül ederek büyüyor.
Bu Birleşik Devletlere kasıtlı yapılmıştır ve savaş nedenidir.
Düşmanlarımız tek başlarına tarihin akışını değiştireceklerine inanıyor. Ancak hepsi tek bir adamın iradesine bağlı.
Merhabalar arkadaşlar, DreamTime T V kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Call of Duty Modern Warfare üç serisini basıyoruz. Yalnız e, daha önce de çekmiştik bu seriyi. E, Warfare birden üçe kadar çekmiştik. Yalnız orijinal dilindeydi. Biz dilimiz döndüğünce e, Türkçe olarak size aktarmıştık. Ama bu sefer Türkçe dublaj ve Türkçe dublajın bittiği yerde Türkçe altyazıyla devam edeceğiz. Arkadaşlar e, güzel bir seri, güzel bir oyun, eski bir oyun. Hemen hemen herkes zaten biliyor. Dedik ki oynadık ama Türkçe dublajın tadı bir başkadır ve Türkçe dublaj olarak şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Call of Duty serisinde klasik bir videoda bir görev olarak ilerleyeceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bildiğin dünyan artık yok. Onu geri getirmek için ne kadar ileri giderdin? Shepard bir savaş çıkardı. Fakat gerçeği sadece biz biliyorduk. Nikolay, Soap'u buradan çıkarmalıyız.
Da bir yer biliyorum.
Orijinal altyazı ama Türkçe dublaj. Ee, Türkçe dublajın olmadığı yerde altyazı Türkçe olacak arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım bunu.
Onu içeri getirin. Soap da nasıl bir isim öyle?
The safe house is up ahead.
Geri gel, geri gel.
Warfare'ın üçün öncesini görüyoruz şu anda arkadaşlar. Oradan ufak tefek kesitler.
Yoldan çekilin, bir doktor bulun. Yardıma ihtiyacı var, hemen.
Mark Davis yaralı.
Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. Üç, iki, bir, temiz.
Ve başlangıcımızı yapalım artık. Yani bu üçüncü seride nice adamları kaybediyoruz.
Şimşek bir bir konuşuyor. Şu an körüz. Vurulduk, vurulduk.
New York'ta durum raporu nedir?
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor. Hava hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde G S O C'un bir delta gücü ekibi var. Çağrı kodu Metal. Overlord, Metal sıfır bir güvenli hatta.
Ben Sandman. Operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum.
Sandman adamım ya.
Tamam.
Bölgemizde olmanıza sevindim Sandman. Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor. Ana yayın kulesi menkul kıymetler borsası binasının hemen üstünde.
Tam çatışmanın ortasına giriyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerinin size yakın olmasını sağlayacağım. Tamam.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Delta Force. Hadi bakalım. Hızlı bir giriş yapalım. on yedi Ağustos Karasalı saat on on sekiz.
Frost! Frost!
New York semalarındayız.
Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Ruslar işgal etmişti zaten. Bizim olanı tekrar geri alacağız. Haydi bakalım.
Hadi oğlum. Gidelim.
Jammer beş yüz metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara. Burası Blackjack Actuel. Yüzde kırk savaş zaviatı var. Üç nöbetçi kulesi imha oldu.
Ha, bundan ilerleyelim. Hem de savunuruz buradan kendimizi.
Rus tankları bölgeye girdi. İletişim hatlarımıza sızıldı. Fazla seçeneğimiz kalmadı taktiksel.
Hop.
Geri çekilme yaparak diğer mevzilere giriyoruz.
Daha fazla düşman geliyor. Tam önümüzdeler.
Ben şöyle bir kayayım şuradan. İlerliyorum. Sağdan ilerliyorum. Çıkamıyorum. Hop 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 hop. Keko gel buraya. İlerliyorum.
Rus zırhlısı geliyor. Siper alın. Siper alın.
Aldım aldım. Oğlum dol değiştir şarjörü. Makineli indi. Sağdaki iki kişi indi. Baba sesi mi çok bunun ya? Oğlum az bir şey şöyle yapsak. Ee, şeyden çıkar mı acaba? Hafif şöyle yapalım bakalım. Yat lan. İlerliyorum. Lavuk bir tane kalmış oldu.
Rus birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch. Hadi canım.
Az bir şey sıktım ama birine. İt sürüsü gibi geliyorlar abi. Oğlum sen değil misin bana çıkan?
Borsa binasında adamlar var.
Pardon Truck sen misin?
Sol tarafta tam önümüzde.
O Sandman.
Anlaşıldı. Gördüm.
Tamam birini aldım. O da indi. Hop. Keko gel bakayım. Yattığı yerden bize sıkıyor.
Ön taraf. Açıkta düşman var.
Hop hop hop.
Oğlum sol tarafa bir baksanıza.
Dikkat edin! Kuş geliyor!
Gir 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 içeri gir.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Sandman arkandayım.
Şimdiki oyun planı nedir?
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur, kötü adamları öldür.
Sandman sıkıyorlar lan. Of.
Sevdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle.
Arkandayım Sandman, arkandayım.
Grinch, Truck sinyal verene kadar burayı tutun.
İlerle.
Frost, benimlesin.
Oğlum bir dakika mouse gitti ha.
Anlaşıldı.
İlerlemeye devam edin.
Aldım, tepedekini aldım. İki kişi aldım. Sandman sen kimi alıyorsun abi? Bakıyorsun yalandan.
Tehlike on iki yönünde yukarıda.
Gördüm. Aldım, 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 aldım. Yerde, yerde. Aldım. İki kişiler. Aldım. Sandman sıkmayacaksan önden ben gideyim ya. Ayıp ediyorsun ha.
Grinch, Truck, toplanın.
Şu mouse ayarını.
Zamanlamaya
Şu mouse ayarını. Mouse ayarını.
dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Mouse kayıyor. Giriyoruz mu? Çıkıyoruz mu? Giriyoruz mu?
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine-banger.
Tamam.
Yürü, yürü!
Yat da oğlum yat.
Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı.
Allah aşkına neredekini sıkıyorsun sen Sandman?
Cehir çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Yürü yürü yürü.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Sadece dalgalanmalar. Sinyal bozucu bizi karanlığa gömüyor.
Durun, sessiz.
Döndüm.
Düşmanlar mağazanın alt katında.
Tamam.
İndirelim mi?
Anlaşıldı.
Oğlum yap. Yaprağa bak ya. Grinch. Grinch'in tarafındayım. Birini aldım. Nerede o keko? Görmüyorum oğlum. Fener falan yok muydu lan burada? Görmüyorum. Gördüm. Üç kişi bir adamı sıkıyoruz arkadaş. İndiremiyoruz mu ya?
Temas, siper alın!
Geliyorlar, geliyorlar.
Frost, el bombası salla!
Oğlum el bombası de flash attık ya. Ananı avradını.
İki kişiyi aldım abi. Birisi koşa koşa üstüme geliyordu. Şuradakini de aldım. Görmüyorum, görmüyorum. Gördüm. Aldım.
Batıdaki caddeye hadi! Ateş etmeyin. Anvil takımı geliyor.
Gelsin, bırak gelsin, bırak gelsin.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Yok yok.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Oo, kalabalıklar.
Öyleyse ilerleyelim. Siperdeler. Frost, X M yirmi beşi kullanarak göm onları.
Keko'ya bak. Şurada. Kaldır kafayı.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Aha, ay, bomba. Lava bak, kafayı gösteriyor. Tepedeki, sağ tepedekini aldım. Bir kişi daha var. İniyor. Son inişi olacak onun, dur. Göster kafayı, göster kafayı. Oğlum füze bize mi geliyor lan? Anam bomba, anam bomba, anam bomba.
Hedef bina karşıda. Bastırın.
Aldım, tepedekini aldım. Tepe bende, tepe bende, sıkıntı yok. Makineliği aldım. Trumper. İlerle, ilerle, ilerle. Oğlum oradan nereye gidiyorsunuz lan? Bir yerden çıkacaksınız illaki yoldan. Oğlum mermi yok. Bana mermi verin. Silah da olur, fark etme. Oğlum bunun da bunun da dürbünü yokmuş lan. Yürü yürü yürü. Adamla Trumper bırak, çık abi şuradan.
Borsa binasının içinde. Hadi gidelim.
Aldım aldım, silahımı aldım. Oo. Oğlum niye sıkmadı bu böyle? Kız gibi sıktı. Borsa binasına. Trumper dur. Babacım drop. Geldim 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 hele.
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Sakin.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Tamam, hazır bir alışverişe de çıkarız yoldan. Nerede lan? Oo dur. Hop yavaş.
Kaçtı. Oradaki kaçtı. Oradaki kaçtı.
Temasa saldırın.
Yürü yürü yürü. Sandman yürü.
İlerlemeye devam edin.
Köşedekiler tamam.
Koruma ateşi sağlıyorum.
Oğlum pardon, tamam değil şimdi tamam.
İlerleyin.
Keko'ya bak, nereye geliyorsun lan sen koşarak? Biri yatmış yere aldım. Yürü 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 yürü.
Yürü.
Sandman yürü.
Siper almamız gerek.
Birlikte kalın.
Sandman. Yanındayım abicim. Oğlum. Lan mermi bitti.
Bu taraftan.
O lavuk nereden sıktı lan bana? Dur bir dakika. Neye bak. Yürü yürü tamam temiz ya.
Yukarı çık hadi hadi hadi.
Balkondalar.
Anam neredeler?
Korkuluklardan atla.
Hop.
Balkon temiz.
Tamam. Tamam tamam temizledim. Kendini temizlemiş gibi bir de te- balkon temiz diyor.
Frost yukarı çık, kıçını kolluyoruz.
Tamam. Umarım kollarsın.
Devam edin, Jammer ikinci katta.
Anam geliyorlar. Oğlum. Sandman Allah'ın cezasısın. Gelsene buraya. Sandman. Adam adam gel.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
La bir anam geliyor. Bomba geliyor. Bomba iki tane birden. Bir anam. Dur bir dakika. Aldım aldım aldım. Ya seni kol koruyoruz diyorsun. Anam geliyor oğlum. Nereden çıkıyor bunlar?
Temiz. Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Yak şunu Frost.
Parti yapalım mı? Hadi güm.
İniyor. Adios.
Hop.
Overlord, burası Metal sıfır bir. Hedef etkisizleştirildi. Anlaşıldı mı?
Geliyor geliyor, sinyal geliyor, dur.
That's affirmative. We got you loud and clear.
Karşıda bir hareketlilik var.
Anlaşıldı sıfır bir. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi üç dakika.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
üç dakika ne oğlum ya?
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Tamam, süpersin.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Tamam ama bir dakika dur şöyle. Bir dakika hop. Şuraya mı atalım? Dur gelsin onlar da.
Helikopter geliyor, zımbala şunu.
Düştü düştü düştü.
İlk dumana boğuldu, iyi atış.
Oğlum eski atıcılardan kim kaldı?
Bizim araç geliyor, hadi binin binin.
Lan! Hadi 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 gidiyoruz. Ver elini.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun, dalışa
Bir saniye hop. Aksiyona devam haydi.
geçiyorum. Çoklu temas, çatıda Frost, hallet şunları.
Ben de ben de ben de.
Metal sıfır bir yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Roger, Overlord, send it.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var.
Hoppa.
S E A L takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Oğlum tepeye lan.
Metal sıfır bir dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Olsun kapışırız, sıkıntı yok. Gelsinler.
Düşman kuşu geliyor.
Biri indi, biri indi.
Frost, down that Russian bird.
Biri indi. İkinci de indi. İndi indi.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Hop bu üç.
İki tane. Ağır ateş alıyoruz. Take evasive action. Düşman kuşu düştü.
Öbürü de indi. İndi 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 tamam. İnmedi lan, ha indi. Tamam mı? Var mı başka?
Keep scanning your sectors.
Ona ettik galiba.
Hop yok.
Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Şunu yavaş kır lan, menzilden çıkıyor.
Frost, can you get a beat on him? Fire!
Menzilimde.
Kayboldu. Kayboldu. Geldi. Tamam. Düştü. Hop. Tutun tutun. Gidiyoruz.
Siktir! Düşüyoruz! Pedalları hala zorluyorum. Hadi seni orospu çocuğu!
Hadi oğlum.
Tutun tutun! Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor. Hidrolikler sağlam. Dengeyi sağladık.
Paçayı kurtardık.
Yakıt yüzde yetmiş.
Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı. Bir sıf gökyüzü dışı bir temiz. İyi şanslar, tamam.
Paçayı kurtardık. İlk görevimizde ölmedik. Güzel.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir, Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli. Orası çöktü sanıyordum. Çöktü zaten.
İlk oynadığımda da şu e, sızma görevini yapamamıştım.
Yerimizdeyiz.
Dalgıç kıyafetiyle deniz altındayız ama o sızmayı yapamıyorum. Düz gidemiyorum.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us.
Neredeyse bitti.
Burada bir bölüm sonu diyoruz. Ee, videonun başında dediğim gibi Call of Duty serisinde bir videoya bir görev şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. İlk görevimizde ölmedik. İkinci görevde nasip belki ölürüz belki ölmeyiz, bakalım. Bir sonraki videoda ikinci görevden devam edeceğiz arkadaşlar. Sızma göreviyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.